Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ilkgulcakir. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Sizlere fakültemizin konumuyla ilgili bilgi vereceğim. Fakültemiz üniversitemizin ana kampüsünde bulunuyor. Bu yüzden de şehir merkezine yaklaşık 15-20 dakikalık bir mesafede bulunuyor. Aynı zamanda Nevşehir'in o güzel ilçelerine de çok yakın bir mesafede olduğunu söyleyebilirim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şevval Öztoprak, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere 1. sınıfta aldığımız derslerden bahsetmek istiyorum. 1. sınıfta temel tıp dersleri dışında sadece diş anatomisi ve fizyolojisi dersimiz vardı. Bunun hem teorini hem pratiğini aldık. Daha sonra temel tıp derslerinden anatomi, mikrobiyoloji, biyokimya, tıbbi biyoloji ve genetik, davranış bilimleri dersimiz vardı. Ve bütün fakültelerde ortak olan online şeklinde aldığımız yabancı dil, Türk dili, Atatürk İlke ve İnkılapları tarihi dersimiz vardı.
Merhaba, ben Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Diş Hekimliği Bölümü 2. sınıf öğrencisi mertalitok. Size sınav sistemimizden bahsedeceğim. Sınav sistemimiz vize final şeklinde olup geçme notumuz 60'tır. Tüm fakültelerin gördüğü ortak dersler haricinde başka bir dersten kalmışsak alttan alma ihtimalimiz bulunmuyor. Tüm fakültelerin gördüğü ortak derslerden kalmışsak da alttan alma ihtimalimiz var. Ola ki bütlere kaldık, bütlerden de bir dersten kaldık. Tek ders sınavlarımız oluyor. Tek ders sınavlarından geçerseniz eğer bir üst sınıfa geçiyoruz. Sınavlarımız aşırı zor olmuyor. Hocalarımızın verdiği eğitim güzel olduğu için onların dersini dinleyip kendimiz de üstüne bir şeyler eklediğimizde pek sınıfta kalma korkusu yaşamıyoruz. Zaten hocalarımız bizim sınıfta kalmamızı isteyecek insanlar değil. Hepsi ilgili ve bilgili insanlar.
Pratik olarak ilk olarak sabundan yıldız yaptık belli ölçülerde. Onun dışında sabundan tekrardan diş yapmaya çalıştık. Tüm dişleri tek tek denedik. Ondan sonra mumdan diş yapmayı denedik. En son olarak da alçı üstünden alçıda diş modelasyonu yaptık.
Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Açıkgöz, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Ben size biraz akademik kadromuz hakkında bilgi vereceğim. Fakültemizin akademik kadrosu 10 tane doktor öğretim üyesi, 2 tane de doçentten oluşmaktadır. Bu sayının yıl içerisinde 2 katına çıkması planlanıyor.
2018 yılında kurulmuş bir fakültedir. Yeni olduğu için eksikleri tabii ki vardır. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şu anda kullandığımız bina Fen Edebiyat Fakültesi ile ortaktır. Kendi binamızın proje çizim aşamasının sonuna gelinmiştir ve yapımına başlanacaktır. Gelecek dönem içerisinde 30 ünitlik diş hekimliği uygulaması ve araştırma merkezi kurulacaktır. Şu anda kullandığımız prekliniklerde tamdır.
Merhaba arkadaşlar, ben Nevşehir Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden Eylem Konur, 2. sınıf öğrencisiyim. Sizlere alt üst öğrenci, asistan öğrenci ve hoca öğrenci ilişkisinden bahsedeceğim. Fakültenin yan olmasından kaynaklı olarak asistan bulunmamaktadır. Bundan dolayı hocalarla direkt iletişim halindeyiz. Bu da bize her şeyi onlardan görüp her şeyi onlardan öğrenmemizi sağlıyor.
Fakültemiz ilk öğrencilerini 2021'de aldığı için şu an staj alan öğrencileri yok. O yüzden pek bir bilgilendirme yapamayacağım.
Sizlere yatay geçiş imkanları ile ilgili bilgiler vereceğim. Üniversitemize iki şekilde yatay geçiş yapmanız mümkün. Birinci olarak fakülte not ortalamanızla, ikinci olarak da üniversite sınav puanınızla. Her üniversite bu yatay geçişler için belirli bir kontenjan belirliyor ve ona göre geçiş yapabiliyorsunuz. Fakülte not ortalamanızla geçiş yapacağınız zaman o belirlenen kontenjanla belirli bir sıralama yapılıyor. İşte en yüksekten en düşüğe doğru. O sıralamada fakülte not ortalaması en yüksek kimse ondan başlayarak kişiler seçiliyor.
Ev ve yurt imkanları olarak Nevşehir'de kız yurdu sayısı fazla ama erkek yurdu sayısı çok sınırlı. Onun dışında apart olarak veya ev olarak söylersek ev bulmak bayağı zor. Apart imkanları fazla var ama fiyat olarak da güncel fiyat 1800 ile 2000 TL arası değişiyor. Zaten evden çok apart sistemi var üniversite tarafında.
Üniversitemiz sosyallik açısından orta seviyede bir üniversite olup takip edersek güzel etkinlikler yapılıyor. Tiyatro ve benzeri. Bahar şenliklerimiz oldu, konserlerimiz oldu. Kulüplerimiz var, eğer ilgilendiğiniz bir alan varsa onlara başvurabilirsiniz. Bir de bu sene biz birkaç arkadaş diş hekimliği topluluğu kurduk. Bölümümüzün öğrencilerinin oluşturduğu, sizler için tanışma etkinlikleri olsun, gezi olsun, kahvaltı tarzı şeyler olsun düzenlemeyi düşünüyoruz. Instagram'dan Nevi Diş Hekimliği Topluluğu yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa cevaplamaktan memnuniyet duyarız.
Şehrin genel yapısına bakarsak eğer Nevşehir Üniversitesi merkezde bulunup ilçelere 15 dakikalık serviste uzaklık mesafesinde bulunmaktadır. Nevşehir küçük bir şehir olduğundan dolayı ilçeleri birbirine yakın konumda bulunmaktadır. Nevşehir mimarisi ve konumu gereği olarak turistik bir şehirdir. Bu da Nevşehir'i ünlü yapan yanlarından biridir.
Anı olarak birçok anı biriktirdik aslında. Özellikle pratik derslerimizde yardımlaşma olsun, arkadaşlarımızla şakalaşma olsun. Çok güzel anılar biriktirdik ama özellikle böyle anı olarak düşününce aklımıza gelen özellikle pek bir şey yok.
Diş hekimliğini yeni tercih edecek arkadaşlara tavsiyem, diş hekimliğini gerçekten istiyorsanız tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü 5 yıl boyunca zor bir eğitimden geçiyoruz ve bu zorluğa da sevmeden katlanacağını düşünmüyorum. Size yardımcı olması açısından birkaç gün kliniğe gidip gözlem yapabilirsiniz. Oradaki ortamı görebilirsiniz en azından. Hani o bile size karar verme açısından yardımcı olabilir. Bence birinci sınıftan itibaren düzenli çalışmak gerekiyor. Çünkü düzenli çalışırsak başarıyoruz. Bu da kendimize olan güvenimizi sağlıyor. Böylece bölümü daha çok seviyoruz. Tabii ki sadece her şey ders çalışmak değil, sosyal açıdan da kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bunun için de elimize gelen fırsatları değerlendirmemiz lazım. Kulüplere, topluluklara katılabiliriz örneğin. Son olarak da hayatta ne istediğinize gerçekten karar verin ve başarana kadar asla vazgeçmeyin. Bizleri dinlediğiniz için de teşekkür ederiz.